Gel.
Komutanım, operasyon merkezinden çağrılıyorsunuz komutanım. Komutanım bir maruzatım var, arz edebilir miyim? Komutanım yemek saatinizi hep böyle geçiştiriyorsunuz. Toz çay, ne bileyim böyle kuru kuru.
Yetiyor bana Durmuş, sağ ol.
Komutanım, ben şimdi yemekhaneden size sıcak bir çorba getireyim, olur mu?
Doydum ben Durmuş, teşekkür ederim.
Baş üstüne komutanım.
Otur otur. Nedir astsubayım?
Komutanım, emniyetten Nil'in kaçırılmasıyla ilgili olduğunu düşündükleri bir görüntü geldi. Olay bölgesine yakın bir yolun mobese görüntüsü. Olaydan yaklaşık 3 dakika sonra sahte plakalı bu minibüs geçiyor. Sahte plakalı da olunca bize hemen haber verdiler komutanım.
Aferin, çok güzel. Durdurun görüntüyü. Yaklaştırın şimdi.
Tara, sen
Ya. Hiç beklemiyordun değil mi?
sürpriz olmadı desem yalan olur.
Sen beni yarı yolda bıraktın ama ben seni yine onların elinden kurtardım.
Sen bu kelepçeler niye hala bileklerimde?
Çıkaracağım ama önce bir şartım var.
Ne şartı?
Yani ya da benim için yapacağım bir iyilik diyelim.
Neymiş o?
Urumçi'de hapishanede iki tane kardeşim var.
Urumçi. Çin'de.
Onların hapishaneden salınmasını ve yurt dışına çıkarılmalarını sağlayacaksın.
Urumçi. Vay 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 vay. Sen Türk müsün?
Konumuz bu değil. Onları oradan kurtarabilecek bağlantıların olduğunu biliyorum.
Sen Türksün.
Beni her zaman şaşırtmayı beceriyorsun Tara. Belki de Tara gerçek ismin değil. Yoksa sen şu hayalci pantürkistlerden misin? Turancı, ha?
Bak söylediklerinin hiçbiri umurumda değil. Ben sadece kardeşlerimi arıyorum. Tamam?
Çin'den iki mahkumu çıkarmak zor. Hele o iki mahkumu Çin'in dışına çıkarmak daha da zor. Ama bunu senin için yapacağım. Fakat benim de bir şartım var. Şu beni buraya Ankara'ya getiren tim. Onları istiyorum. Ve sen de bana yardım edeceksin.
Benim sana bu konuda nasıl bir yardımım dokunabilir ki?
Yanımda olman yeterli. Belli ki buralarda büyük işler yapabiliyorsun. Beni onların elinden aldığına göre.
Tamam. Ama önce kardeşlerim. Onlar kurtulmadan senin için parmağımı bile oynatmam.
Tamam. Anlaştık. Hadi artık çöz şunu.
Yürü. Bunlara ihtiyacın olabileceğini düşündüm.
Çok güzel. Beni hep şaşırtıyorsun Tara. Aferin. Bu nedir?
Kardeşlerimin bilgileri.
Hemen diyorsun.
Hemen.
Ercan. Bak bak şunlara bak bak. Pırlanta gibiler maşallah. Sen anasız babasız. Yetiştirme yurdundaki çocukları al kaçır. Düşündükçe kafayı yiyorum ya. Bugün var ya biz biraz geç kalsak. Biraz.
Allah korusun komutanım, yani hiç, hiç düşünmek istemiyorum ben.
Komutanım, Tomris Albay.
Yüzbaşı Batur Karanlık emredin komutanım.
Yüzbaşım, bugün Lee'nin gözaltı süresi dolduğu için teslim etmek zorunda kaldık. Ancak nakil sırasında konvoy saldırıya uğradı ve Lee'yi kaçırdılar.
Lee kaçırıldı mı?
Evet, maalesef yüzbaşım. Kaçıranlarla alakalı elimizde herhangi somut bir bilgi yok. Tek bir görselle çalışıyoruz. Onu da senin cep telefonuna yolluyoruz şimdi.
Şimdi bakıyorum komutanım.
Bu şahsı daha önce Lee'nin etrafında görmüş olma ihtimalin var mı yüzbaşım?
Komutanım bu o. O kız.
Emin misin Karanlık?
Eminim komutanım. İlk görevde karşılaşmıştık. Sonra Niko'yu takip etmemizi istedi. Behram'ı verdi. Şimdi Ankara'dan Lee'yi mi kaçırıyor? Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Emredersiniz komutanım.
Kız mı dedi lan o?
Ne?
Kız dedi lan. Bu ilk görevde kızı diyor ha. Vay vay vay. Vay arkadaş ya. Kız komutanın hasretine dayanamamış. Kalkmış da Ankara'ya gelmiş lan. Kız Ankara'daymış oğlum. Duydun mu? Demek ki özlemine dayanamadıysa.
Tüm bu konuşmalardan bunu çıkardın değil mi? Başka bir şey anlamadın.
Cahilsin Okan. Bu işlerden hiç anlamıyorsun. Hiç. Vay be. Kıza bak.
Nio soyadı Şavşi vadını. Havdı? Kardeşlerinle ilgili ilk girişimi yaptık bakalım. Şimdi bekleyeceğiz.
Uzun sürmez umarım.
Bağlantılarımı hafife alma Tara. Şimdi sırada benim meselem var. Bakalım bu Türk timi nelerdeymiş.
Biraz dinlenseydin. Senin için zor sayılabilecek birkaç gün yaşadın. Orada uyumana bile izin vermemişlerdir. Uyusaydın biraz. Sabah dinç kafayla ne istiyorsan yaparsın.
Bundan daha dinç olamazdım Tara. Beni uyanık tutan ne biliyor musun? Öfkem. O Türk timini bulup bir an önce ufalamak istiyorum. O yüzden vakit kaybedemem. Oyalama beni.
O time ulaşmak kolay olmayacaktır. Nasıl bulmayı düşünüyorsun?
Bağlantılarımın sadece Çin'de olduğunu sanmıyorsun herhalde Tara. Eğer öyleyse beni hala tanımamışsın demektir. Bunların hepsi birkaç telefona bakar.
İyi, öyle olsun. Seni çok kızdırmışlar galiba bu kadar acele ettiğine göre.
Hele o timin başındaki yüzbaşı. Onun o meydan okuyan, üstten bakan tavırları. Onu bir an önce bulup ona dünyanın kaç bucak olduğunu göstermek istiyorum. Canını acıtmak istiyorum. Ve bunu hemen yapmak istiyorum. Şimdi beni oyalama.
Merak etme. Dünya unutmuş burayı, dünya. Burası benim gibi bir adamı bile korkutuyor. Ya anlattım sana ben bak, daha önce de anlattım. Sen bana dolarları getireceksin. Ben de konar göçerlerin kafasını. Meraklanma, çok kafa var burada. Sen parayı getir, gerisi kolay. Haydi. Ne kadar daha var bu lanet çadırlara?
2-3 saat.
Oo, 2-3 saat. Çok çalışıyorum ben ya. Çok. Siz kimsiniz? İndir silahı. Topla, topla, topla! Herkesi topla çabuk! Acele edin, acele edin! İtaat etmeyi öğreneceksiniz! İtaat etmeyi öğreneceksiniz! Çabuk acele edin, acele edin biraz! Kim bu obanın sorumlusu?
Benim.
Gel buraya ihtiyar. Gel, gel, gel. Burada sizin gibi kaç tane oba var?
Çok.
Çok. Hepsine söyleyeceksin, bir an önce defolup gidecekler buradan.
Biz bu yaylalardan gidemeyiz. Gidersek ölürüz.
Asıl kalırsanız ölürsünüz.
Kaç erkek çocuk var?
Hayır, yapma!
Kaç erkek çocuk var dedim sana?
Yapma bunu, yapma!
Söylemeyeceksin öyle mi? Bak seyret o zaman, seyret. Toplayın bütün erkek çocuklarını. Yakın her tarafı. Taş taş üstünde kalmayacak.
Yapma!
Nasıl? Nasıl güzel oldu mu? Ha, güzel oldu mu? Şimdi bana söyle. Şimdi bana söyle. Bir daha buraya geldiğimde burada olacak mısınız, olmayacak mısınız? Olmayacaksınız. Yine gelirim, anladın mı? Gelirim. Bütün kız çocuklarını toplarım bu sefer. Anladın mı? Sizin de gırtlağınızı keserim. Ne yapacaksınız? Defolup buradan gideceksiniz. Gideceksiniz buradan. Herkes Ziya Samir'in kim olduğunu öğrenecek.
Yalvarırım çocuklara, yalvarırım. Yalvarırım.
Çekil! Çekil! Gel! Gel! Yakın her yeri, yakın! Hepiniz!
Yapma! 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 Tamam, tamam. Yapma! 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 Tamam.
Anne! Anne!
Hedefe kaç dakika kaldı teğmenim?
Yaklaşık yarım saatimiz var komutanım.
Komutanım indikten sonra da yaklaşık bir saat yürüme mesafemiz olacak.
Biz bir yere inelim de o mesafeyi 20 dakikada alırız. Öyle değil mi Durmuş? Ha?
Evelallah komutanım. Siz emredin, gerekirse uçarım ben.
Aynen öyle. Teğmenim ne oluyor?
Yoğun ateş var. Bu şartlar altında daha fazla ilerleyemeyiz komutanım. Komutanım ne yapacağız?
En yakın güvenli yerde indir bizi teğmenim.
Emredersiniz komutanım.
Teğmenim hemen bir güzergah belirleyelim.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, bu güzergah güvenli. 8 saatlik mesafe. O da işler yolunda giderse. Bu güzergah ise dağ yolu. 3 saatlik mesafe. Ama güvenlik konusu sıkıntılı.
Konuşmaya bile gerek yok. Dağ yolundan gidiyoruz. Kaybedecek vaktimiz yok. Haydi beyler.
Komutanım.
Söyle Durmuş.
Sabah da telefonu vermeye çalıştım. Yani telefon odanızda ısrarla çalınca önemli bir şey var diye aldım.
Üç cevapsız arama. Allah Allah.
Komutanım bir şey içer misiniz?
Yok sağ ol Durmuş.
Emredersiniz.
Anne?
Görkem? İyi misin oğlum?
İyiyim anne. Nerelerdesin? Kaç kere aradım seni. Hep böyle oluyor ama.
Biliyorum, biliyorum canım, kusura bakma, çok yoğun bir gün. Neredesin bakayım sen? İyi misin? Yolunda mı her şey?
Benzinlikteyiz anne. Babam markette. Ben seni biriyle tanıştıracaktım. Onun için hep arıyordum seni.
Biri mi? Kimmiş o?
Babamın işleri için birkaç günlüğüne Montreal'e geldik. O işlerini hallederken ben de yerlilerin işlettiği bir dükkana girdim. Çok güzeldi anne. O kadar güzel şeyler vardı ki. Orada bir tane Kızılderiliyle tanıştım.
Kızılderili.
Evet anne, seni onunla konuşturacaktım. Aynı senin anlattığın gibi Türklere çok benziyorlar.
Türklere. Bize yani.
Evet, bize. Aa. Bak anne, nasıl? Bunu senin için oradan aldım.
Çok güzel oğlum. <laughs> Çok zarif. Çok teşekkür ederim.
Eğer bu yaz gelebilirsek bunu sana getireceğim. Seni çok özledim anne. Biz gelemezsek de sen gel lütfen.
Ben de seni çok özledim. Çok özledim seni. Keşke gelebilsem ama işte. Benim gelmem biraz şey.
Mami, anne. Seni ararım sonra, babam geliyor, kapatmalıyım. Aç aradığımda.
Tamam, tamam canım, açacağım sözü, tamam. Keşke gelebilsem oğlum. <laughs> Keşke gelebilsem. Albay Toprak, dinliyorum komutanım.
Albayım, Lee'yi teslim etmemiz gerekiyor.
Teslim etmemiz mi gerekiyor? Komutanım daha istediğimiz hiçbir şey alamadık ama yani.
Tomris, yasal süre doldu. Daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok.
Komutanım alabildiğimiz sadece birkaç piyonun ismi, birkaç basit eylem planı, bundan çok daha fazlası olduğunu ikimiz de biliyoruz.
Bunu ben de biliyorum albay. Bu durumdan ben de memnun değilim. Ama yapacağımız başka bir şey yok. İlgili kurumların yetkililerine Lee'yi teslim edeceğiz. Bundan sonrası onların. 2 saat içinde gelip alacaklar. Gerekli hazırlıkları yapınız.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.